Merhaba arkadaşlar. Şimdi duyu organlarında gözü işlemiştik. Sıra kulakta. Kulak neyi sağlıyor? İki önemli görevi var. İşitme ve dengeden sorumludur. Kulağın yapısı dış kulak, orta kulak ve iç kulak. Dış kulak ses dalgalarını toplayıp nereye iletecek? Orta kulağa iletecek. Orta kulakta gelen ses dalgalarının şiddetini arttıracak ki duymayı daha kolay gerçekleştirebilsin ve arttırdığı ses dalgalarını nereye aktaracak? İç kulağa aktaracak. İç kulak ise aldığı bu ses dalgaları sinir sinyallerine iletecek, dönüştürecek, beyine gönderecek. Beyin de sesin algılanıp yorumlanmasını ne yapacak? Gerçekleştirecek. Dış kulak, orta kulak ve iç kulaktan oluşuyor. Dış kulak bakalım hangi yapılardan oluşuyormuş? Kulak kepçesi ve kulak kepçesinin orta kulağa bağlayan kulak yolundan oluşacak. Kulak yolunun devamında da neler olacak? Kulak zarı olacak. Dış kulak sadece karada yaşayan memelilerde bulunuyor. Neden? Çünkü ses dalgalarını ne yapması lazım? Toplaması lazım. Kulak kepçesi çevreden gelen ses dalgalarını topluyor. Kulak yolu ise kulak kepçesinin topladığı ses dalgaları kulak zarına iletiyor. Kulak yolunda kulak kiri salgılayan bezler bulunuyor. Kulak kiri kulağa giren maddeleri ne yapacak? Zararlı maddeleri, mikroorganizmaları tutacak. Kulak yolunun sonunda da orta kulak ile dış kulağı birbirine bağlayan ne var? Kulak zarı var. Hemen devamında orta kulak var. Orta kulakta da kulak zarı ile başladı. İçi hava dolu olan odacıklar var. Burada birbiriyle eklem yapmış çekiç, örs, üzengi kemikleri yer alıyor. Bu kemikler insan vücudunda yer alan en küçük kemiklerdir. Sırasıyla çekiç, örs ve üzengi kemikleri. Kulak zarının ses dalgaları ile titremesi sonucunda ses orta kulağa ne olmuş oldu? İletilmiş oldu. Titreşimleri, aldıkları titreşimleri 15-20 kat daha ne yapıyor? Artırıyor. Çünkü çekiç, örs, üzengi kemikleri birbiri üzerinde ne yapacak? Titreşimleri artırıcı etki yapacak ve oval pencereye iletecek. Oval pencere de kimle birbirine bağlantı kuracak? İç kulakla bağlantı kuracak. Orta kulakta yutağa açılan Östaki borusu adı verilen bir kanal bulunacak. Bu kanal ne işe yarıyor? Östaki borusu. Hemen şurada şekilde bakalım. Şurada yutağa açılan östaki borumuz var. Bu östaki borusu yüksek basıncın düşürülmesini sağlayacak. Yani basıncı dengede tutacak. Onun işitmeyle herhangi bir alakası yok. Çok fazla ses dalgası aldığınızı hissederseniz ağzınızı açtığınızda östaki borusundaki o titreşimler ne olacak? Dışarıya yayılmış olacak ve siz de o yüksek ses dalgasını rahatsız edici olarak algılamayacaksınız. Östaki borusunun görevi basıncı dengelemektir.
İç kulağa geçtiğimizde asıl duymanın gerçekleştirildiği, dengenin sağlandığı kısım iç kulak kısmıdır. Hem işitme hem de denge burada yer alıyormuş. İç kulakta yer alan yapılar dalız, yarım daire kanalları, tulumcuk, kesecik ve salyangozdur. Dalız ve salyangoz kohlea yani işitmeden, yarım daire kanalları, kesecik ve tulumcuk ise neyden sorumlu olacak? Dengeden sorumlu olacak. Orta kulaktan sonraki ilk bölüm dalız adını alıyor. Dalız iç kulağın oval pencereye bakan kısmındaki boşluktur. Hani oval pencere nerede yer alıyordu? Orta kulakla iç kulağı birbirine bağlayan kısımdı. Oval pencereden gelen ses dalgaları kime iletilecek? Salyangoza iletilecek. Hemen şekilde bakalım. Oval pencereden gelen ses dalgaları şuradaki salyangoza iletilmiş oldu. Yarım daire kanallarını görüyorsunuz. Hemen dalızı altında boşluk. Dalızın altında da neler yer alacak? Yarım daire kanallarının hemen altında kesecik, tulumcuk yer alacak. Salyangoz üstte vestibüler kanal, altta timpanik kanal ve bu kanalların ortalarında yer alan kohlea kanalından oluşuyor salyangoz. Vestibüler ve timpanik kanalların içi perilenf sıvısıyla dolu. Bu perilenf sıvısı neyi sağlayacak? Ses dalgalarının iletimini sağlayacak. Kohlea kanalı ortada bulunan kanalda ise endolenf, endo iç kısımdı. Endolenf sıvısı ile doludur. Kohlea kanalının tabanında asıl işitme organı olan korti organı bulunur. Tüylü duyu hücreleri mekanoreseptörler, yani basıncı, sıcaklığı, işte titreşimi, özür dilerim, basıncı, titreşimi algılayan reseptörler tüylü duyu hücreleri yer alıyormuş. Onun içerisinde reseptörleri var. Korti organı üzerindeki tektoral zara bağlı durumda olacak. Yani işitme nerede gerçekleşecek? Burada gerçekleşmiş olacak. Hemen bakalım. Vestibüler kanal üstte yer alıyordu. Timpanik kanal altta yer alıyordu. Orta kısımda da kohlear kanal yer alıyor. Tektoral zarı görüyorsunuz. Tüylü duyu hücreleri burada yer alacak. Bu organı da ne demiştik? Korti organı demiştik. Kohlear kanalda endolenf sıvısı yer alacak. Perilenf sıvısı yer alacak. Spiral ganglion dediği kısımda da şuradaki ses dalgalarını algılayan hücreler olacak. Yani sinir sistemine ileten hücreler orada yer alacak. Hemen enine kesitinde açılmış halde şöyle bakalım. Sıvılara ne demiştik? Üstte bulunana perilenf, devamında da perilenf, vestibüler kanal, timpanik kanal ve şurada da kohlea kanalı, endolenf Sıvısı yer alacak. Üzengi kemiğini görüyorsunuz. Oradan ses dalgaları gelecek. Oval pencereye aktarılacak. Ses dalgaları şu kanallardan geçerek en son yuvarlak pencere yardımıyla korti organına iletilmiş olacak. Kohlear kanal sayesinde. İşitme olayının gerçekleşme sırası da önemli. Tıpkı gözdeki görme olayı sıralaması gibi. Birincisi ses kaynaktan ne oluyor? Çıktıktan sonra ses dalgaları kulak kepçesi tarafından toplandı. Sonra kulak yolu boyunca taşındı. Zarda titreşim sağlandı. İkincisi kulak zarının titreşimleri orta kulakta bulunan kemikler vardı. Onlar neydi? Çekiç, örs, üzengi. Onları titreştirerek nereye aktarmış oldu? Gücünü arttırarak iç kulağa aktarmış oldu. Neyle? Oval pencereyle aktaracak. Oval pencereden içeri giren ses titreşimleri öncelikle iç kulağın başlangıç kısmı olan boşluktan yani dalızdan geçecek. Dalızdan sonra vestibular kanal içindeki sıvıda basınç dalgası yaratmış olacak. Sıvıda oluşan bu dalga timpanik kanala geçer ve devamında yuvarlak pencereyle çarparak yok olur. Vestibular kanaldaki basınç dalgaları kohlear kanaldaki temel zarı ne yapıyor? Titreştiriyor. Temel zar titreşince tüylü duyu hücreleri tektoral zara ne olacak? Değip uzaklaşmasına neden olacak. Tüylü duyu hücrelerinin tektoral zara değip uzaklaşması buradaki nörotransmitter madde, yani artık sinir sistemine geçiş yapmış oluyor duyumuz. Nörotransmitter madde salgılanmasını ve sinaps yaptıktan sonra nöronlara uyarı iletilmesini ne yapmış oldu? Sağlamış oldu. Beynin işitme ile ilgili bölgesinde impulslar ne olacak? Değerlendirilecek ve duyma olayı gerçekleşmiş olacak. Sıralamayı tekrar gözden geçirmenizi tavsiye ediyorum çünkü önemli. Ses kulak kepçesine geldi, kulak yoluna geçti, kulak zarıyla birlikte çekiç, örs, üzengi kemikleri titreşti, oval pencereye aktarıldı, oval pencereden dalız yani artık iç kulağa geçmiş oldu. Vestibular kanal, timpanik kanal, yuvarlak pencere ve kohlear kanalını ne yaptı? Titreştirdi. Korti organındaki tüylü duyu hücreleri ne yaptı? İmpulsu algıladı, impuls oluştu. Talamusa uğradı. Talamustan beyin kabuğu yani kortekse geçti. Yani uç beynin ilgili kısmına geçti ve sesi biz ne yaptık? Algılamış olduk. Bir önceki kısımda gördüğümüz kısım işitme ile alakalıydı. İşte dalız, salyangoz, kohlear, timpanik, vestibular kanal, çekiç, örs, üzengi kemikleri, kulak yolu, kulak zarı, bunların hepsi işitme ile alakalı. Ama denge olayına baktığımızda iç kulakta bulunan, iç kulakta dikkat edin, bulunan kesecik, tulumcuk, yarım daire kanalları vücut dengesini sağlayacak. Kimle beraber çalışıyor demek ki denge diyorsa beynin beyincik bölgesi kısmıyla çalışacak. İki çeşit denge olayı var. Bir statik denge, bir de Dönme hareketlerinin gerçekleştiği dinamik denge var. Statik dengede yer çekimine karşı vücudun yaptığı hoplama zıplama hareketleri yani. Bu esnada çalışan kısım kesecik ve tulumcuk olacak. Yani o zıplama hareketinde yaptığımız denge hareketi kesecik ve tulumcuk sayesinde gerçekleşecek. Kesecik ve tulumcuğun içerisinde yine tüylü hücreler var. Bu hücreler başın konum değişikliğine göre, yani konumunun değişikliğine göre ne yapıyor? Yer çekimine tek yönde hareketlere tepki veriyor. Kılların tamamı jelatinimsi bir yapının içerisine uzanıyor. Bu jelatinimsi maddenin içerisinde kalsiyum karbonattan yapılı otolit taşları yer alıyor. Otolit taşları küçük taneciklerdir. Bu madde içinde bulunan endolenf sıvısı sayesinde otolit taşları ne yapar? O zıplama hareketinde ne yapacak? Dengeyi sağlayacak. Ağır olduğunda, başın konumu değiştiğinde otolit taşları hareket ediyor. Duyu hücrelerine çarpıyor bu taşlar. Yani onları uyarmış oluyor. Bu uyarılar da beyne iletiliyor ve vücudun dengesi sağlanmış oluyor. Statik denge, kesecik ve tulumcuk ve içerisindeki otolit taşları sayesinde. Bir de dinamik dengemiz var. Dinamik denge şuradaki D harfinden aklınıza gelsin. Dönme hareketi sırasında ya da hızlanma yavaşlama hareketi sırasında vücut pozisyonunun korunmasını sağlayacak. Yarım daire kanalları bu işlevleri sağlıyor. İç kulakta bulunan 3 adet yarım daire kanalı var. Farklı düzlemlerde uzanıyor. Vücudun dengesini sağlamada görevli. Her bir yarım daire kanalının tabanında ampulla dediğimiz şişkin bir bölge bulunuyor. Ampulla kısmı o zaman hangi duyu organımızda var? Kulak duyu organımızda yer alıyor. Ampullada bulunan tüylü reseptör hücreleri, kupula adı çok önemli değil. Kupula adı verilen jelatinimsi bir madde içerisinde uzanıyor. Baş hareket ettirildiğinde veya vücut kendi ekseni etrafında döndüğünde yarım daire kanalları vücutla birlikte ne yapıyor? Hareket ediyor. İçerisinde de endolenf sıvısı var. Aynı hızla endolenf sıvısı hareket etmiyor ve kupulaya baskı yaparak kıl hücrelerine inmesine neden oluyor. Dönmenin hızıyla kıl hücreleri duyu hücrelerini uyarıyor. Bu hücre beyne iletiliyor, beyinciğe iletiliyor ve vücut dengesi sağlanmış oluyor. Eğer etrafınızda bir süre dönerseniz bakalım ne oluyor? Etrafınızda bir süre döndünüz. Yarım daire kanalları içerisindeki sıvı ne olacak? Hareket edecek. Aniden durduğunuzda ise içerideki sıvı hala hareket durumunda olduğu için başınız ne olmuş olacak? Dönmüş olacak. Uçak ya da otomobil gibi araçlarda seyahat etmekten dolayı mide bulantısının olmasının sebebi de budur. Yani dönme hareketini gerçekleştirdiğinizde içerideki sıvı Ne olacak? Bir müddet siz durduğunuzda bir müddet daha dönmeye devam edecek. Bu da başınızın dönmesini ve mide bulantısının olmasını sağlıyor. Yarım daire kanallarının hemen altında ne yer alıyordu? Ampulla dediğimiz kısımlar yer alıyordu. Hangi hareketten sorumlular? Yani hangi dengeden sorumlular? Dinamik dengeden sorumlular. Yarım daire kanalı ve ampulla. Endolenf sıvısını görüyoruz. Tüylü duyu hücrelerini görmüş olduk. Beyne iletildi. Bir sonraki duyu organımız deri. Derinin görevlerine bakalım. Koruma. Nasıl koruyacak? Dış kısımdan gelen mikroorganizmalarımız var. Bakterilere, su kaybına, güneş ışınlarına, fiziksel ve kimyasal etkilere karşı ne yapmış oldu? Koruma. Boşaltım yani terleme ile ne yapmış oluyor? Su ve tuz atmış oluyor dış kısma. Bir miktar attı bunları. Solunuma yardımcı, belirli oranda ne yapabiliyor? Gaz alışverişi sağlayabiliyor. Deri solunumu diye geçiyor hatta. Mekano ve termoreseptör ile bazı duyuların alınmasını sağlıyor. Demek ki deride hem mekanik reseptörler var hem de termoreseptörler var. Hem basıncı algılıyor hem de titreşim algılıyor hem de sıcaklığı ve soğukluğu algılamış oluyor. Isı düzenlenmesini sağlıyor. Soğukta derideki kılcal damarlar daralıyor. Bunun sebebi ısı kaybını azaltma adaptasyonudur. Sıcak havalarda deri kılcalları genişliyor. Isı kaybını arttırma adaptasyonu. Terleme ile su buharlaştıkça ısı kaybı ne olmuş oluyor? Gerçekleşmiş oluyor. Soğukta vücut yüzeyinde ısı azalınca kaybolan ısının yerine yenisini koymak için kıl kökü kasları kasılıyor. Üşüdüğümüzde tüylerin dikleşmesinin sebebi budur. Kasların kasılıp tüyleri dikleştirmesi sebebi odur. Deriye baktığımızda üst deri, üst derinin diğer adı epidermistir. Örtü epitelinden oluşuyor. Epidermiste kan damarları ve sinirler bulunmuyor. O yüzden işte ufak bir kısma iğne battığında hemen hissetmiyoruz. Orada sinirler olmadığı için. Üst kısmında korum tabakası var. Korum tabakasının hemen altında Malpighi tabakası var. Şurada gördüğünüz gibi. Onun hemen alt kısmında da dermis dediğimiz alt deri kısmı var. Yağ bezleri, kıl kökleri, kan damarları, ter bezleri bu kısımda ne olacak? Yer alacak. Bu Malpighi tabakasının içerisinde melanin pigmenti üreten hücreler yer aldığı için burada ne olmuş olacak? Derimizin rengini sağlayan kısım Malpighi olmuş olacak. Alt deriden üst derinin hemen altında olduğunu az önce gördük. Kan damarı, sinir hücreleri, kıl kökleri, elastik ve kolajen lifler, düz kaslar, ter ve yağ bezleri hepsi nerede yer alıyor? Alt tabakada, alt deride, dermiste yer almış oluyor. Ter bezleri dudak hariç tüm vücut yüzeyinde bulunuyor. Alt deride yer alan bu bezler yumak gibi kıvrılmıştır. Gözenekleri ile deri yüzeyine açılıyor. Derinin vücut sıcaklığının düzenlenmesi ve boşaltıma yardımcı olması bu bezler sayesinde Ne olmuş oldu? Sağlanmış oldu. Yağ bezleri salgılarını kılları saran keseciklere vererek derinin yumuşak kalmasını sağlamış oldu. Kıllar avuç içi, ayak tabanı, dudaklar hariç tüm vücutta bulunabilir. Gündüzü oranla gece, soğuk ortama oranla sıcak ortamda daha hızlı uzar. Alt deride dokunma, basınç, sıcaklık ve ağrı gibi duyuları alan reseptörler bulunuyor. Derinin duyu organı olarak kabul edilmesi bu reseptörler nedeniyle oluyor. Bakın şu önemli bir öncül oluyor. Derinin duyu organı olarak kabul edilmesi reseptörleri var içerisinde, o yüzden kabul görülmüştür. Çeşitli duyuları almaya özelleşmiş reseptörler bütün vücuda dağılmış haldedir. Ancak dağılımları homojen değildir. Örneğin dokunma reseptörleri parmak uçlarında nedir? Daha yoğundur. Böylece görmesek bile objenin büyüklüğünü ne yapmış olabiliyoruz? Parmak uçlarımızla algılayabiliyoruz. Soğuğu algılayan reseptörler ise parmak uçlarında diğer vücut hücrelerine göre daha az bulunur. Bu nedenle parmak uçlarımızla rahatça dokunabildiğimiz sıcaklıktaki su ne yapabiliyoruz? Suyu soğuk ya da sıcak olarak daha az algılayabiliyoruz. Bir sonraki duyu organımız burun. Nefes ve koklama organı. Solunumla havayı ısıtıyor, temizliyor ve nemlendiriyor. Görevleri bunlar. İnsanların koku duyusu uçucu ve mukusla çözünebilen kimyasallarla algılanır. Şuradaki madde önemli. Yani mukusta çözülmesi gerekiyor bizim kokuyu algılayabilmemiz için. Koku reseptörleri burnun üst kısmında bulunan sarı bölge adı verilen yerde bulunuyorlar. Reseptör hücrelerinin algılayıcı uçlarında yer alan siller kokuyu algılıyor ve uyarı hücrelerini kendi aksonları aracılığıyla nereye iletecekler? Beyne. Bakın, gözde sarı benek vardı. Burunda ise ne olacak? Sarı bölge dediğimiz kısım olacak. Bu ikisini de lütfen birbirine karıştırmayın. Notumuza bakalım. Koku duyusunun oluşmasında diğer duyuların algılanmasından farklı bir yol izler. Bu olayda reseptörlerden gelen uyarılar talamusa uğramadan nereye geçiyordu? Beyin kabuğuna, beynin koku merkezine ulaşmış olmalı idi. Koku hariç diğer duyular talamusa uğrayacaklar. Önemli ayrıntı, koku reseptörleri özelleşmiş sinir hücreleridir. Diğer reseptörler epitel doku hücresidir. Yani koku reseptörleri diğerlerine göre ne olmuş oldu? Özelleşmiş oldu. Uzun süre aynı koku alınırsa koku reseptörleri yorulur ve koku hissedilmez. Bu durum koku adaptasyonudur. Yani uyum sağlamış o kokuya. Kişinin kendi ten kokusunu veya üzerine sıktığı parfüm kokusunu bir süre sonra algılamamasının sebebi budur. Bu durumda duyu hücreleri ancak ortama yayılan farklı bir Kokuyla ne yapılır? Algılanır. O yüzden parfüm satan bölgelere gittiğinizde çeşitli parfümleri koklamadan önce ne yapıyorlar? İşte kahve koklatıyorlar. Bir parfümü deniyorsunuz. Sonra yine kahve koklatıyorlar. Başka bir parfümü deniyorsunuz. Neden? O koku adaptasyonunu yıkmak için. Farklı kokuları algılayabilmek için. Sarı bölgede oluşan uyartının koku soğancığındaki sinirler aracılığıyla beyne iletilmesi bu şekilde olacak. Koku soğancığı var. Koku soğancığının hemen alt kısmında ne var? Sarı bölge dediğimiz kısım var. Sarı bölgedeki duyu hücreleri sayesinde ne yapılıyor? Koku duyusu beyne direkt iletilmiş olacak. Bir sonraki duyu organımız dil. Ne işe yarayacak? Beslenme, konuşma, tat almada görevli. Besinlerin tatlarının alınabilmesi için öncelikle dilde ne olması lazım? Tat tomurcuklarının görev yapması lazım. Bu tat tomurcuklarına ne adını veriyoruz? Papilla adını vereceğiz. Nerede bulunuyor? Yani bir çıkıntı şeklinde dilin üstünde. Yani dilinize dış kısımdan baktığınızda parça parça görüyorsunuz. Onların hemen altında neleri var? Papillaları var. Yaş ilerledikçe tat tomurcuğu sayısı azalıyor. Dolayısıyla yaşı ileride olan insanların tad alma duyuları ne olmuş oluyor? Azalmış oluyor. Tat tomurcuklarının tadı algılayabilmesi için tadın tıpkı burunda mukusta çözünen koku tanecikleri olduğu gibi dilde de ne olacak? Mukusta çözünen, yani tükürük sıvısında çözünen maddelerin olması gerekiyor. Algılanması gerekiyor. Duyu sinirleri bu impulsları nereye iletecek? Yine beyne iletecek. Nereye uğrayacak? Talamusa uğrayacak ve tat algılanmış olacak. 4 temel tadı algılayabiliyor. Bunlar acı, ekşi, tuzlu ve tatlı olmuş olacak. Genelde şöyle bir olayımız var. İşte dilin ön kısmı tatlı, arkası tuzlu, yanları ekşi, arka kısım acı olarak algılanıyor ama acıyı aldığımızda dilimizin her kısmı ne yapıyor? Onu hissediyor. Bu demek oluyor ki acıyı algılayan reseptörler her kısımda var. Ya da işte tatlıyı algılayan reseptörler her kısımda var. Fakat yoğun olarak uç kısımda var diyoruz. Evet. Duyu organları bu kadar arkadaşlar. Şunu da söylemiş olayım. Koku duyusu ile tat duyusu birbiriyle ilişkilidir. Üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyorsunuz. Ne yapamıyorsunuz? Kokuları algılayamıyorsunuz. İşte burada da ikisinin birbiriyle bağlantılı olduğunu görüyoruz. Duyu organları bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.